Günümüz hizmet erlerinin dört buut, dört derinliklerinden birisi. Dört buut, dört derinlik. İşte onlardan bir tanesi şevk, fütur getirmeme. Şimdi niye fütur getirmeyeceğiz? Biliyoruz biz aczimizle, fakrımızla bir şey bulduk, bir kaynak bulduk. Biliyoruz ki Allah zerreyi güneş yapıyor. Biliyoruz ki damlayı derya yapıyor. Niye fütur getirelim ki? Şevki mutlak Hazreti Pir'in yolu diyor hocaefendi. Ne kadar net, ne kadar kulun aczine ve zaafına yakışır, ne kadar numarası drobu uyar bir şey. Yani acz ve fakrı üzerinize giydiğinizde cuk diye oturuyor sizin üzerinize o elbise. Hiçbir fazlalığı yok, hiçbir potu yok. Hiçbir onun üzerinde hiçbir arızi durum söz konusu değil. Onun azametine muvafık öyle bir hakikat. Allah Allah, ben bu kadar aciz, bu kadar fakir olduğum halde böyle çağlayanlar gibi her şey nimeti ilahiye karşımda akıyor. Boşuna her gün 129 tane ya latif çekmiyorsunuz. Sürpriz lütuflar diye bir kavramınız boşuna yok. Üzerinize rahmetini Allah sağanak gibi yağdırıyor. Din yağdırmıyor, din yağdırmadığını düşünüyorsanız. Allah Allah, ben bu kadar aciz, bu kadar fakir olduğum halde çağlayanlar gibi niam-ı ilahi akıyor karşımda. Artık niye yese düşeceğim? Niye bu mevzuda inkisar yaşayacağım? Şevk içinde hep götüreceğim, bunu götürmeye çalışacağım. Meyelan meyelandaki tasarruf kader denk deyip yürüyeceğim. Bakın hep mesele neye bağlanıyor? Kadere bağlanıyor. Kader için Üstad ne demişti? Ne demişti Bediuzzaman Hazretleri? İmanın nihai hududunu gösterir demişti Bediuzzaman Hazretleri kader için. İmanın nihayet hududunu gösterir. Amentü billahi ve melaketi ve kütübü ve resulü vel yevmil ahiri, sonra ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. İmanın nihayet hududunu. Çünkü kadere iman edebilmek demek önce cüz-i ihtiyariyi nefyedebilmek, tesirden azat edebilmek demek. Bir kader imanı. İşte bunu yapabildiğiniz zaman ne diyorsunuz? İradenizin hakkı bir meyelandan ibaret, meyelandaki tasarruftan ibaret. Neyi görüyorsunuz sonra? Bakın, kozaliteyi aşıyorsunuz. Hocaefendi buna kozaliteyi aşmak diyor. Bakıyorsunuz ki damla derya olmuş. Bakıyorsunuz ki zerre güneş olmuş. Ne diye fütur göstereceğim yolumdan? Ne diye yese düşeceğim? Ne diye yollarda kalacağım takılıp? Madem ki o zerreyi güneş yapıyor.
Ve şevk, her zaman noktayı istinat ve noktayı istimdadının şuurunda olanların yolu. O noktayı istimdatları, istinatları bulamayanlar yeise düşerler, fütür gösterirler. Dolayısıyla da hiçbir zaman ümitsizlik ve inkisara düşmeyenlerin hali şevk. Ve şöyle diyor hocaefendi, her şey elinizden alınsa yine de mutlak bir şevk içinde bulunmalısınız. Madem aczi mutlak, fakrı mutlaka böyle bir teveccüh var, bize düşen şey şevki mutlak içerisinde o güzergahta ona doğru gitmek ve katiyen yese düşmemektir. Yeis mani her kemaldir. İşte unutulmaması gereken bir husus değerli dostlarım. A'dan Z'ye her safhada başlangıçtan bitişe kalp balansının yeniden ve yeniden buna göre, yani acz ve fakra göre yeniden ayarlanması gerekiyor. Bunu hocaefendi bilim olimpiyatlarındaki başarılar üzerine söylüyor bu beyanatını. Şimdi Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Şükrederseniz nimetimi arttırırım, nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir diye buyuruyor. Ne olacak? Biz bu beyana kendimizi muhatap kabul edeceğiz ve elde edilen başarılardan sonra, yani o başarıları sadece elde edenler değil, onları hazırlayan öğretmenlerden, onları alkışlayan alkışçılardan, takdir edenlerden, onlara sponsor olanlardan hepsine kadar bir şahsı maneviyle hareket ediyorsunuz. Elde edilen başarılardan sonra herkes Rabbisine şükredecek, kendisini secdeye atıp tevhid hakikatini bütün benliğiyle duymaya çalışacak. Yana yakıla ona yönelecek. Zira katiyen biliyor ve inanıyoruz ki mazhar olduğumuz her şey ondan. Bakın ne oldu? O hüve. Ene eğildi, büküldü, gene hüveye dönüştü. Şükre dönüştü. Eğer bütün mazhariyetler şükre dönüşürse perdede biz olmuyoruz. Mazhariyetler şükre dönüşmezse bizde gurura ve kibre dönüşüyor çünkü. Evet, tabii şükürlerin en güzeli yolumuzun şükrü. O Hazretin beyanında diyor hocaefendi, kulluğun esaslarını ifade eden dört husus sayılan arz, fakr, şevk, şükür sıralamasında şükür en sona bırakılıyor. Zira şükür kendisi de ayrı bir şükrü gerektiriyor. Yani bizi sonsuza açıyor. Yani şükredebiliyor oluşumuza da şükrediyoruz. Nimet şükür, nimet şükür dengesi, dengesi değil, sarmalı.
Helezonu. Nimet şükür, nimet şükür. Şükrün kendisi de bir nimet haline geliyor. Ona da şükrediyorsunuz. Bütün nimet ve mevhibelere karşı şükür bizim bir sorumluluğumuz, kadir şinaslığımızın ifadesi. Yani bir insan eli olmadığı halde birini kündeye getirebiliyorsa, bakın aczin şükrü bakın, eli olmadığı halde. Bunu hatırlayın, Yunus'un şiiri bizim yolumuzun şiiridir. Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Hatırlıyorsunuz değil mi Yunus'un şiiri? O acz ve fakr şiiridir. O acz ve fakr şiiridir. Bir serçe bir kartalı salladı vurdu yere, yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu diyor Yunus. Bir küt ile güreştim, elsiz ayağım aldı diyor. Küt, kötürüm demek. Bir kötürümle güreştim, elsiz ayağım aldı, onu da basamadım, göyendirdi özümü diyor. Yani düşünsenize, adam kötürüm ama elsiz ayağınızı alıyor. Üstad ne diyor? Elsiz bir böceğin eliyle size ipekli elbiseler giydiriyor. Kozalite aşılıyor. Kozalitenin aşılması biliyorsunuz İsevi bir hikmettir. Yani bir insan eli olmadığı halde birini kündeye getirebiliyor, ayağı olmadan mesafe alabiliyorsa, yani bütün ve kudret ve kuvvet ondansa, Allah'tansa, o zaman servet de Allah'tansa, onun servetiyle siz zenginseniz hiç yese düşer misiniz? Böyle biri kendini hep onun servetiyle gani olarak görür, sürekli şevkle şahlanır, mazhariyetlerini şükürle taçlandırır. Evet, bizler her zaman Allah'a böyle şükretmeli. Aczimizi bilip, aczimizi aynı kuvvet olarak bilip, aczimiz kuvvetin ta kendisidir ve sonsuz kudrettir üstelik. Biz sınırlı kudretimizle değil var olmaya çalışıyor oluşumuz. Aczimiz bizim kudreti nihayetsize açıyor bizi. Üstad bunu daha birinci sözde söylüyor. Hatırlayın, aczin ve fakrin seni nihayetsiz kudrete ve nihayetsiz rahmete rabdeder diyor üstadımız. Ve işte fakrımız aynı gına haline geliyor. Zenginliğin ta kendisi o fakirlik. Bizi şükürle sürekli coşturuyor. Şükürle coştuğumuz için de şevkle kanatlanabiliyoruz. Allah'a binlerce hamdolsun diyoruz neticesi itibariyle.